Bu karar halkın oylarıyla seçilmiş belediye başkanları, belediye meclis üyeleri, milletvekilleri ve seçimle göreve gelmiş tüm demokratik kitle örgütlerinin yöneticileri olmak üzere tüm bunların üzerine atanmış memurların seçilmişlere açıkça tahakkümüdür. Bu bir yargı vesayetidir. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun ailesine yapılan büyük haksızlık ve iftira sürecidir. Sayın İmamoğlu'nun kıymetli annesi, eşi ve evlatları bu hukuksuzluktan doğan büyük haksızlığın yanı sıra trollerin ağır itibar suikastlerine ve iftiralarına maruz kalıyorlar. Bir eşin, bir babanın, bir ananın, bir evladın hukuksuzca tutuklanmasının yarattığı derin acıyı hepimiz yüreklerimizde yaşıyoruz. Gün birlik olma günüdür. Gün insanca yaşama hakkı mücadelesinden daha onurlu bir mücadele yoktur. Bunu haykırma günüdür. Gün onurlu yaşam haklarımız için mücadele etme günüdür. Konu Cumhuriyet Halk Partisi için asla sadece Ekrem İmamoğlu meselesi değildir. Asla ve asla sadece ve sadece Cumhuriyet Halk Partisi'nin iktidar meselesi değildir. Konu geleceğimizdir. Konu evlatlarımızın geleceği ve bundan sonraki onurlu yaşam sürüp süremeyeceğimizdir.